Takvayı ihmal ettiğimiz zaman Allah göstermesin bir kültürel bir yozlaşmaya doğru yürümeye başlarız. Takvayı ihmal ettiğimiz zaman tabii bu kültürel yozlaşma ne olur? İslam dışı hususları, bu örf olsun, adet olsun, gayrimüslimlerin bayramı olsun, bunları normal görmeye başlarız ve İslam'ın sembolleri olsun, İslam'ın emrettiği hususlar olsun, bunlar konusunda biraz böyle gevşeklik göstermeye başlarız ki şeytanın aramış olduğu tam da budur. O gevşek noktalardan girer ve bizim kalbimizi de, amelimizi de, imanımızı da bozmaya çalışır. Dolayısıyla Müslüman hiçbir zaman İslam'ın dışında, dinin dışında bir kültürel yozlaşma yol açacak, KUR'AN ve sünnet dışı yollara başvurmayacak, oradan yürümeyecektir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi KUR'AN ve sünnet çizgisi içerisinde dini mubin İslam yaşayan, yaşama gayretinde olan kullarından eylesin.